85, 86, 87, 88, 89, 90.
Lan ne yapıyorsun?
Dur dur, 92.
Lan kalk lan kalk. Ne yapıyorsun küçücük dükkanda?
Oğlum dur lan, yüze tamamlayamadım. Kilo aldım abicim. Bize kendileri yemekten kodlar olmuyor.
Oğlum kot mot. Kızım dedi sana manita.
Aynen abi ya. Şöyle eli göbeğe bir attı, utandım vallahi.
Oğlum bırak şimdi kızı. Sana bir iş vereceğim şimdi.
Ne işi abi? Benim çıkışta randevu var da hani.
Oğlum sen iyice aptala aşık oldun ha. Öbür kızla ne oldu biliyorsun. Bir akıllan artık.
Abi Dilara başka bak. Bir görsen var ya. Tanıştıracağım seni vallahi, tanıştıracağım zaten. Görev nedir?
Oğlum bak Gencayların oteline gideceksin. Ben sana adresi vereceğim. İçeri turist kılığında gireceksin. Komisi, çalışanı ne varsa hepsinden bilgi toplayacaksın. Bora diye bir herif var, oranın sahibi. Onun odasının nerede olduğunu öğren. Bir kurul gelecek. Orada bir toplantı yapacak. O toplantı hangi odada onu da öğreneceksin. Sonra bana bilgi vereceksin.
Abi ben bilmediğim yerde kimi bulayım?
<laughs> Ya oğlum baby face adamsın lan. Güven veriyorsun çevrene. Bulursun sen.
İyi tamam. Şimdi mi gideyim? Pizzalar ne olacak?
Boş ver burayı. O iş daha önemli. Hadi. Ha bu arada kelebekle suya hiçbir şey çaktırma, söyleme sakın.
Kelebek mi? E sen ondan bir şey saklamazsın.
Saklayandan saklayacağım Ferdi'cim. Senin ifadeni de sonra alacağım ben.
Abi vallahi bak ben sana...
Tamam hadi tamam. Konuşuruz. Hadi hallet şu işi hadi.
Sen nereye?
Date'im var.
Bu saatte.
Öğle yemeği.